Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapraktan menekşe çoğaltması yapacağız. Öncelikle iki çeşit çoğaltma yapacağız. E, torfumuzu perlitle karıştırdım. Hafif nemlendirdim. Çünkü torflar biraz e, kuru oluyorlar. O da sorun yaratabilir. Tam diplerine su inmezse e, köklenme olmaz. Böyle toprağımızı böyle kapalı bir kutumuza koyuyoruz arkadaşlar. Bilmem görebiliyor musunuz? Sanırım bu kadar yeterli olur. Arkadaşlar şimdi burada menekşe yapraklarım var arkadaşlar. Bunların bazılarını kesip bazılarını da kesmeden e, dikeceğim. Şöyle kısa yapraklarını kesiyoruz saplarından. Arkadaşlar burasını bu şekilde ayırıp böyle dikim yapalım arkadaşlar. Saplarını kısa kesersek daha iyi sonuçlar alabiliriz arkadaşlar. Çok sık dikmemek lazım. Aralarında hava boşlukları olursa gelişimi daha iyi olur. Arkadaşlar bazılarında böyle kesmeden, tepesini kesmeden dikeceğim arkadaşlar. Küçük olanlarını.
Toprağımız mutlaka nemli olsun arkadaşlar. Arkadaşlar en küçük yaprakları bile dikelim, ziyan etmeyelim. Onlar da canlılar sonuçta. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir pıspıs yardımıyla üzerlerine güzel su verelim. Ve bunun tarihini atacağım üzerine. yirmi bir Aralık bugün. Ve bunları bu şekilde yaptıktan sonra birkaç günde bir ağızlarını açıp böyle üzerlerini, kapaklarını hem hava aldırın hem bir bakın her şey yolunda gidiyor mu? Çürüyen var mı? Olabilir. Küre de veriliyor. Arada çürüyenler de olabiliyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ağzını kapatıp bekleteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şekilde daha menekşe çoğaltması yapmak istiyorum. Ee, ben yumurta kabuklarını biriktirip fırında kurutuyorum yüz elli derecede. Onları çiçek topraklarıma karıştırıyorum. Bunu da yumurtalı yumurta kabuklarıyla hazırlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakacağız gelişmeleri nasıl olacak arkadaşlar. İkisini de aynı anda yaptım ki ee, bakalım aralarında herhangi bir fark olacak mı? Şimdi toprağımızı koyalım.
Yani bunda herhangi bir koku, herhangi bir bakteri olmaz. Çünkü fırında ben onları yüz elli derecede kurutuyorum. Sonra robotta çekiyorum. Çiçek topraklarıma karıştırıyorum arkadaşlar. E, menekşelerde ve diğer çiçeklerde de çok e, güzel gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Bu kadar yeterlidir sanıyorum. Şimdi bunlara da dikim yapalım. Biraz aldık, baksam iyi olacak. Evet arkadaşlar. Ben daha sonra bunlara tekrar ilave yaprak yapacağım. Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Biraz şimdi su verelim üzerlerinden. Bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Gelişimlerini hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bebek menekşelerimizi de dikelim. Biraz bebek menekşelerimiz var dikilecek. Bunları da nasıl diktiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Arkadaş böyle bardakların arkadaşlar bardakların altını böyle deliyorum. En altına biraz perlit. Bu toprağımız da nemli arkadaşlar. Bilmem görebiliyor musunuz? Biraz uzakta mı kaldım? Bilemiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, annelerin yanındayken çok fazla gelişim gösteremiyorlar. Böyle ayrı yerlerde şaşırtırsak bunları daha güzel gelişim gösteriyorlar. Daha çabuk büyüyorlar arkadaşlar. Bunları da yapraktan üretmiştim. Arkadaşlar bu toprağa da yumurta kabuğu koydum. Ha, ben çok faydasını görüyorum arkadaşlar. Siz de denerseniz eminim ki faydasını göreceksiniz. Böyle çok güzel köklenmişler. Kökleri de var. Arkadaşlar bunları saksılara alırken de hep beraber takip edelim. Nasıl büyüdüklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çiçek bakımı ile ilgili de videolar paylaşacağım arkadaşlar sizlerle.
Arkadaşlar, menekşenin çiçek açması için en az altı ay ile sekiz ay arasında vakit geçmesi gerekiyor zaman. Belki sıralarda da çabuk yapıyorlardır bu işleri ama bilmiyorum. Ben evde yetiştiğim kadarıyla çiçek açması yedi sekiz ayı buluyor. Sıralarda tabii ki hormonları, ilaçları oluyordur. Biz doğal olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. O yüzden biraz uzun sürüyor. Köklenmesi, büyümesi, bebek vermesi, bebeklerin büyümesi. Arkadaşlar böyle biraz bardaklara vurunca topraklar yerleşiyor. <clears throat> Daha sonradan böyle kökleri meydanda kalır su verince. O zaman da tekrar ilave etmek zorunda kalırsınız. O da güzel olmaz. İkinci, üçüncü bir iş arkadaşlar.
Arkadaşlar altına böyle birazcık perlit koyuyorum ki drenaj sağlasın. Fazla su oradan gitsin. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Ve ben bu toprağın içine sukulent toprağı da koyuyorum arkadaşlar. Onun içindeki kumlar güzel oluyor. Hava almasını sağlıyor köklerin. <clears throat> Böyle minicik olduklarına bakmayın arkadaşlar. Çok çabuk gelişecekler inşallah. Sizlerle de paylaşırım inşallah. Annelerinin yanında çabuk gelişmiyorlar arkadaşlar. Böyle ayırdığında daha güzel gelişiyorlar bebekler. Arkadaşlar ben eldiven kullanamıyorum. Elimle hissetmem lazım. Elimle hissedemezsem yapamıyorum. Herkesin kendi şeysi. Bazı arkadaşlar eldiven kullanabiliyor. Ama ben eldiven kullanamıyorum. Toprağı hissetmek lazım.
Evet arkadaşlar, böyle itinayla, titizlikle <laughs> minicik minicik dikiyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunları sonra dikmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunları diktikten sonra bu şekilde bir fıs fıs yardımıyla can sularını veriyoruz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bir on beş yirmi gün böyle kapalı bir yerde, üstü kapalı bekletmeliyiz bunları. Yerlerine alışsınlar, güzel gelişsinler diye. Daha sonra onları üstünü açabiliriz. Arkadaşlar bu şekilde bekletebiliriz arkadaşlar.
Böyle. Ya da başka bir şeye koyup üstüne poşetle geçirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel sonuçlar alırsınız diye düşünüyorum. Yani ben hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.